Herkese merhaba. Dönemin son Sosyal Bilimler Kolokyumu dersine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Doktor Oğuz Öztosun. Oğuz hocamız da yabancı değil. Kendisi sosyoloji bölümümüze ders veren değerli öğretim görevlilerinden. Ee, ve bugün bizlere klasik dönem Polonya'da Katolikliğin inşasına sosyolojik bir yaklaşım makalesine dayalı bir sunum yapacak. Oğuz hocama ben çok teşekkür ediyorum davetimi kabul ettiği için. Şimdi sözü Oğuz hocamızı bize tanıtmaları ve için bugünkü moderasyon ekibine Berfin ve Arman'a bırakıyorum. Söz sizin arkadaşlar, buyurun.
Herkese merhaba. Oğuz Hocam, sizi de aramıza görmek çok güzel. Öncelikle ben bir e, Doktor Oğuz Öztosun'dan bahsetmek istiyorum. E, Doktor Oğuz Öztosun on Mart bin dokuz yüz doksan tarihinde Bandırma'da doğmuştur. Lisans eğitimi Galatasaray Üniversitesi Sosyoloji bölümünde tamamladıktan sonra yüksek lisans derecesini Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde Genel Sosyoloji ve Metodoloji programında almıştır. Akademik kariyerinde e, kariyerine İstanbul Üniversitesi'nde sosyoloji alanında yaptığı doktora çalışmasıyla devam eden akademisyen, doktora tezinde Polonya'da bin dokuz yüz kırk beşten günümüze Katolikliğin din, toplum ve siyaset ilişkilerine etkisini incelemiştir. Akademik ilgi alanları arasında genel sosyoloji ve metodoloji, din sosyolojisi, siyaset sosyolojisi, kültürel çalışmalar, Doğu Avrupa ve Slavistik çalışmaları bulunmaktadır. iki bin yirmi üç yılından itibaren Yeditepe Üniversitesi Sosyoloji ve Antropoloji bölümlerinde öğretim görevlisi olarak lisans ve lisansüstü seviyesinde çeşitli dersler vermektedir. Polonya ve Katoliklik üzerine yaptığı akademik çalışmalara göre e, çalışmalarla öne çıkmakta olup, klasik dönem Polonya'da Kato- e, Katolikliğin inşasına sosyolojik bir yaklaşım ve Polonya paradoksu ve eşikteki modernleşme makalelerini yayınlamıştır. <clears throat> Ayrıca Türkiye İşçi Partisi örneği üzerinden influencerlaşan siyasal hareketler, krizler çağında toplumsal dinamikler ve sosyolojinin tarihsel perspektifi gibi konular üzerine ulası, ulusal bilimsel toplantılarda bildiriler sunmuştur. Akademik çalışmalarına ek olarak TÜBİTAK ve Erasmus projelerinde aktif rol almış, farklı araştırma destek programları çerçeve- çerçevesinde bilimsel yöntem, eğitimi ve alternatif becerilerin geliştirilmesi üzerine projelerde yer almıştır. Akademik hayatı TÜBİTAK BİDEP tarafından sağlanan lisans, yüksek lisans ve doktora bursları ile desteklenmiştir. Akademik kariyerine disiplin arası bir bakış açısı benimseyerek to- toplumsal dinamikleri tarihsel, kültürel ve politik bağlamlarda ele, alma, ele almakta, sosyal bilimlere katkı sunmaya devam etmektedir.
Oğuz Hocam hoş geldiniz. Öncelikle katılımınız için teşekkür ederiz. Ee, ben kısa bir şekilde makalenin özetinden bahsedeceğim şimdi. Klasik dönem Polonya'da Katolikliğin İnşasına Sosyolojik Bir Yaklaşım adlı makalesi Polonya'da Katolikliğin tarihsel ve sosyolojik temellerini ele almaktadır. Çalışma Katolikliğin Polonya'da nasıl bir kimlik unsuru haline geldiğini, bu dönüşümün toplumsal, siyasal ve dini dinamiklerle nasıl ilişkilendirildiğini incelemektedir. Dinin sosyolojik temeli, din toplumsal kimliğin inşasında merkezi bir rol oynayan kurumsal bir yapıdır. Sosyolojik olarak din, toplumları bir araya getiren, onların ortak bir anlam dünyasında birleşmesini sağlayan kolektif bir olgudur. Polonya günümüzde Katolik kimliğiyle tanınmasına rağmen tarihsel süreçte pagan inanışlardan Katolik Hristiyanlığına geçiş yapmıştır. Bu dönüşüm sadece dinsel bir değişim değil, aynı zamanda Avrupa'daki siyasal gelişmelerin de bir sonucudur. Polonya'da Katolikliğin kurumsallaşması, Polonya'nın Katolikliğe geçişi onuncu yüzyılda başlamış ve Katolik kimliğini ülkenin temel bileşenlerinden biri olmuştur. Bu süreçte kilise sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda bir toplumsal düzenleyici olarak işlev görmüştür. on birinci yüzyıldan itibaren ruhban sınıfı Polonya toplumunun dini, kültürel ve hatta siyasal yapının temel taşı olmuştur. Kilisenin örgütlenmesi ve etkisinin artması Polonya'nın Avrupa içindeki konumlanışı açısından da belirleyici olmuştur. Katoliklik ve Polonya kimliği. Katoliklik Polonya'nın ulusal kimliğinin oluşmasında kritik bir rol oynamıştır. Avrupa'da siyasi dengelerin değişmesiyle birlikte Polonya Katolikliği hem bir inanç sistemi hem de bir toplumsal bütünleşme aracı olarak görülmüştür. on altıncı yüzyılda Polonya mutlak monarşilerden farklı olarak daha demokratik bir yönetim anlayışına sahipti. Ancak bu sistem halk ile soylular arasındaki ekonomik uçurumu de- derinleştirirken Katolik Kilisesi'nin bütünleştirici rolü devam etmiştir. Dinin sosyolojik boyutu, makale dinin sosyolojik olarak nasıl tanımlandığını ele alırken Durkheim ve Weber gibi klasik sosyologların görüşlerinden faydalanmaktadır. Din bireysel bir inanç sistemi olmanın ötesinde toplumsal örgütlenmeyi sağlayan temel kurumlardan biri olarak ele alınmaktadır. Weber'in rasyonalizasyon kavramı çerçevesinde dinin ekonomik ve toplumsal sonuçları olduğu vurgulanırken Durkheim'in kolektif bilinç anlayışıyla dinin toplulukları bir arada tutan bir bağ olduğu ifade edilmektedir. Katolikliğin Polonya toplumundaki yeri, Pol- e, Polonya'da Katolikliğin inşası Avrupa'daki siyasal ve toplumsal de- değişimlerle doğrudan ilişkilidir. on birinci yüzyıldan itibaren Katolik kimliği Polonya'nın Avrupa içindeki yönelimi belirlenmiş, ulusal bir kimlik unsuru olarak kurumsallaşmıştır.
Kilise yalnızca bir ibadet merkezi olarak değil, aynı zamanda Polonya'nın siyasal yapısının önemli bir unsuru olarak işlev görmüştür. Günümüzde de Katoliklik Polonya toplumunda belirleyici bir unsur olmaya devam etmektedir. Bu çalışma tarih ve sosyolojinin disiplinler arası bir perspektiften nasıl ele alınabileceğini göstermesi bakımından önemli bir katkı sunmaktadır. Polonya'nın dini kimliğinin inşası tarihsel süreçte siyaset, ekonomi ve toplumsal dinamiklerle nasıl iç içe geçtiğini ortaya koymaktadır. Şimdi sözü size bırakabiliriz Oğuz Hocam.
Çok teşekkür ederim öncelikle iyi hazırlandığınız için arkadaşlar. Ee, benim bu konuya ilgi duymam aslında hayatta tanıştığım bir arkadaşım sebebiyle oldu. Bir ev arkadaşım vardı Polonyalı. Ee, beni Polonya'ya davet etmişlerdi ailesi. Ben de gittiğimde etrafı gözlemlemeye başlamıştım. Genç bir sosyoloji öğrencisiydim. Avrupa'ya gittiğimi zannedip, ya ben Avrupa'yı batılı değer yargılarıyla kafamda imajlaştırmışken aslında Polonya'nın bu imajlara çok uymadığını, başka bir toplum olduğunu gördüm. İçine düştüğüm aile de aslında bir anlamda e, Katolik referansları güçlü olan ve politik temsili de bunun üzerinden arayan bir aileydi. Ben de gündelik hayat içerisinde çevreyi gözlemlerken, kamusal hayatı e, deneyimlerken Katolikliğin Polonya üzerine fazla bir etkisi olduğunu fark ettim. Bu fark edişin sonucunda zaten tarihe bir merak içerisindeydim. Belki bugün e, ikinci bir şansım olsa sosyoloji eğitimi yerine tarih eğitimini de tercih edebilirdim. E, Polonya'da bu süreçlerin nasıl geliştiğini, e, Katolikliğin nasıl kimlik kurucu bir unsur olduğunu, neden bu kadar önemli olduğunu ararken zaten Michel Foucault'u da yeni yeni tanıyordum, yeni yeni anlıyordum diyeyim. E, bilginin arkeolojisini yapmak gerektiğini ve ilk noktaya kadar gidersem Katolikliğin Polonya'daki e, kurucu unsur olmasını nasıl anlayabileceğimi düşündüm. Geriye geriye giderken e, onuncu yüzyıla kadar Polonya'nın e, arkeolojisini yapma şansı buldum. onuncu yüzyılda aslında küçük bir kabile olan Polan kabilesinin bugün Polonya'yı nasıl kurduğunu, kurarken e, Katoliklikte nasıl bir etkileşim içerisinde olduğunu e, anlama ihtiyacı sezdim. Çünkü ben Polonya'yı tanıyana kadar aslında tüm Slavların Ortodoks oldukları üzerine bir algıya sahiptim. Böyle bir düşüncem vardı. Çok da tanımıyordum Polonya'yı. Sonrasından e, fark ettim ki Polonya diğer Slavlara göre, Hırvatlarla birlikte, Hırvatlar da Katolikler, aslında Katolik inanç çevresinde şekilleniyorlar e, ve siyaset sahnesinde bunun üzerinden kendilerini ifade ediyorlar. Polonya'nın özel konumu da burada çok etkili oldu benim e, bu konu üzerine derinleşmemde. Çünkü Polonya e, düz bir coğrafya içerisinde yer alıyor. Bu düz coğrafya içerisinde olması aslında etkileşimi de çok e, mümkün kılıyor. Dağ, Polonya'da hiç dağ görmezsiniz mesela. Dümdüz bir yerdir. Hatta Pol kelimesi de ova, ova anlamına gelir e, Leh dilinde. E, Rusya ile kurulan etkileşim, Almanya ile kurulan etkileşim aslında Polonya'nın çok geçirgen bir e, yapıya sahip olmasını ve işgale de açık olmasını mümkün kılıyor. Bu işgal sonucunda Rus etkisi, Alman etkisi Polonya üzerinde çok sert olabilirken Polonyalıların da kendilerini korumak için bir şeye ihtiyacı olduklarını gördüm. E, bu kurucu unsuru da dönemin e, siyasi ilişkileri çerçevesinde Ortodoks Kilisesi'ndense Katolik Kilisesi'ne yakınlaşarak e, inşa ettiklerini fark ettim. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na daha yakın olurlarsa onlar için daha avantajlı olacaklarını düşünmüşler. Daha tarihlerinin çok başlangıcında. E, daha sonrasında Polonya'nın bu e, geçirgen ilişkileri bir zaman içerisinde işgali de mümkün kıldığı için Polonyaların kimliklerini bir şekilde şekillendirmeleri gerekiyordu. Bu şekillenme sürecinin de tarihsel süreçte Katolik Kilisesi ile bağdaştığını görme şansım oldu. Katolik Kilisesi aslında bir anlamda e, devlet konumuna bile gelebiliyordu Polonya için. Çünkü Polonya tarih sürecinde birden çok kez işgale uğramış ve e, merkezi devlet e, kurumunu farklı farklı şekillerde kaybetmiş bir topluma sahip. E, bu toplumun da Polonyalı kimliğini kaybetmemesi için aslında bir anlamda kurucu bir unsura ihtiyacı olduklarını, bu kurucu unsurun da Katolik Kilisesi ile şekillendiğini e, görmüş oldum. Sonrasında e, din konusu zaten çok ilgimi çekiyordu. E, Katolikliğin nasıl inşa edildiği, Polonya için ne anlama geldiği, e, dinin temelde ne olduğu, din e, bugün toplumu bir araya getiren yapıştırıcıların belki de en önemlisinden biri. Çünkü Polonyalılar e, günümüz toplumunda da baktığımızda çok yüksek oranda Katolik lehlerden oluşuyor. Çok etnik geçirgenlik Polonya'da söz konusu değil. Bu yüzden de Katolik kimliği aslına bakarsanız e, Polonya'nın anlaşılmasında en önemli unsurlardan biri oluyor. Çünkü hem siyasete, hem o ekonomiye, hem dış ilişkilere, hem iç ilişkilere hepsini şekillendiren bir unsur olarak karşınıza çıkıyor. Hiç Polonya'ya gitme şansınız oldu mu bilmiyorum ama en seküler Polonyalı'nın bile bir anlamda kültürel olarak Katolik olduğu gerçeğiyle karşılaşırsınız. Ee, ben de bunu anlamak için e, farklı farklı süreçlerine bakma ihtiyacı duydum Polonya'nın. Tarihsel sosyoloji de çok ilgimi çekiyordu o dönem içerisinde. Tarihsel e, farklı epistemolojilerin aslında bir anlamda Polonya'yı anlamak için e, bana yol göstereceğine inandım ve e, süreçleri katmanlı olarak anlama ihtiyacı duydum. Çünkü dünya siyasetinde gelişen süreçler, modernitenin bir anlamda e, yükselişi Polonya'yı da derinden etkilemişti. Aslına bakarsanız Polonya tarihte demokrasi denemelerini yapan ilk Avrupa toplumlarından biri diyebiliriz. Çünkü Polonya'da mutlak devlet anlayışından çok soylu demokrasisi gibi bir e, yaklaşım söz konusu. Soylu demokrasisi ama sakıncalı bir soylu demokrasisi. Çünkü e, tüm soyluların oy birliğiyle karar alınması gerektiği düşüncesine sahip e, Polonya'nın o zamanki siyasi iktidarı. E, bir soylunun bile veto hakkı kullandığında yasaları geçiremiyor. Bu da Polonya'nın bir anlamda e, karar almasındaki e, kilit noktaların engellenmesine sebep oluyor. Zaten coğrafyasından da bahsetmiştik. Polonya'nın düz bir coğrafyaya sahip olması aslında e, on altıncı. on yedinci yüzyıllarda çatırdamalarında sebebi oluyor ve Polonya uzun süreli bir e, süreçte tarih sahnesinden de siliniyor ta ki Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar. İşte bu tarihten silinme, yani haritalarının silinmesi sürecinde Polonyalıları bir arada tutan şeyin Katolik inancı olduğu ortaya çıkıyor ve bu Katoliklik e, Polonya'nın e, en önemli kurucu unsuru haline geliyor. Yani kısaca özetlemem gerekirse benim çalışmamın e, çıkış noktasını böyle anlatabilirim sizlere. Varsa sorularınızı alabilirim.
Şöyle bir şey yapalım hocam. Ee, bir de e, bu süreçte mesela hem bu makale hem de tezinizde genelde biz katılımcılarımızdan bu tür şeyler de rica ediyoruz.
Yapalım. Hı hı.
Mesela e, ilk başta akıllarında ne vardı da sonradan süreçte nasıl e, sıkıntılarla karşılaştılar gibi. Dilerseniz öyle küçük bir e, belki onu soru cevapta da yapabiliriz ya da siz şimdi bahsetmek isterseniz isterseniz öyle bir bahsedin.
Hı hı. Olur olur.
Ondan sonra soru cevaba geçelim.
E, en büyük problem dil problemiydi benim için.
Hı.
Çünkü Polonya çok e, Türkçe'de ilgi çeken bir e, konu değil. Ayrıca İngilizce kaynakların da pek e, yeterli olduğunu söylemek mümkün değil Polonya'yı araştırırken. Bu da benim bir anlamda e, Lehçe öğrenmeme de yol açtı. Yani öğrendim dediğim sözlük yardımıyla metin okuyabiliyorum ama Lehçe çok zor bir dil. E, karşılaştığım en büyük e, problem buydu. İkincisi kavramsallaştırma problemi benim için çok önemli. Çünkü Polonya benim için Avrupa'ydı ilk yola çıkarken ama e, kazıdıkça kazıdıkça o kadar da Avrupa'nın değer yargılarıyla bütünleştirdiğim düşüncelerimin e, Polonya'da çok uyumadığını, uyumsuz bir Polonya, e, Avrupa imajı e, karşıma çıktı ve bu aksaklık benim daha çok ilgimi çekti. Çünkü ben Alm- e, Almanya, Fransa, İngiltere gibi ya da İspanya gibi, İtalya gibi e, konumlar üzerinden Avrupa'yı tanımlarken kendi kafamda buna hiç uymayan, mutlak monarşilerin yükseldiği yerde aslında soylu demokrasinin olduğu bir toplumla karşılaşmak benim için e, fazlasıyla ilginçti. E, bu süreçte gelgitlerim benim de her araştırmacı gibi fazlasıyla oldu. Polonya'ya küstüğüm de oldu mesela. Anlamlandırmakta çok zorlandığım noktalarda e, galiba ben bunu anlayamayacağım, anlayamadığım için de e, ilerleyemeyeceğim e, durumlar olduğunda Polonyalıların bana çok fazlasıyla yardımcı oldu. Oradaki çevremin fazlasıyla yardımcı olduğunu. Çünkü e, beni bu süreci anlamam için e, fazlasıyla aslında Katolik Kilisesi'yle de entegre ettiler. E, Birçok e, parişlere katıldım. Birazcık da tipten de kurtarıyordum açıkçası. Yani böyle kara kaş kara göz olmadığım için o toplumun içerisine fazlasıyla entegre olabiliyordum. Bu da işte biyolojik bir e, avantaj diyebiliriz. Çünkü Polonya'da öteki olmak biraz zor bir durum. Polonya toplumu hala ötekilere karşı e, duyargaları gelişmemiş bir toplum. Belki de bu aslında saldırgan e, Rus yayılmacılığı ya da Alman yayılmacılığının bir sonucu olabilir. Ya dediğim gibi en büyük problem benim için dil bariyeriydi ve yeni bir dili öğrenmek, ona adapte olmaktı. İkincisi de kaynak bulmakta. E, ilginç, benim için ilginç olan konunun dünyada çok o kadar da ilgi görmediğini görmüş olmak kaynak yetersizliğiyle biraz beni zorlamıştı diyebilirim. Biraz yolda şekillendi, kervan yolda şekillendi benim için yani.
Evet, evet. Yani bizim de genel olarak araştırmacılardan dinlediğimiz hep bu, buna benzer bir e, örüntü aslında. Oğuz Hocam, size çok çok teşekkür ediyoruz E, katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Zaten hani bütün öğrencilerimizin e, bizler için, bölümümüz için çok değerli, sevgili bir hocasınız.
Çok teşekkür ederim.
E, görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağ olun.